Gümüş 1 25 KP'deyiz. Bu videoda sadece bir maç atacağım.
Karşılaşma bulundu. Spike A'da düştü.
Kim ulan bunlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
İleriyi tarıyorum.
Vuruşa bak. Vuruşa bak lan.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven. Seç, oynama onu, oynama. Vuruşları iyi pezevenk. Uzak oyna.
Nerede lan?
Heaven'da. Çok.
Heaven'da, Heaven'da. İşaretleyemiyorum ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Lan Taret ne iş yaptı be.
Hadi çıkar kafanı da.
Dön dön.
Buldum.
Açma baba, açma.
O Spike'da değildi.
Bir düşman kaldı.
Eline sağlık.
Yeterin.
Oğlum benim taletten kaç yemişler biliyor musunuz?
Yapma.
Kaç?
Gerek yok.
123. <laughs>
Oha.
İyi deneme.
Adamın silahı yok. Vurursunuz bu arada.
Nerede?
Can dolduruyor. Bir Heaven, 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 Heaven.
Heaven, heaven.
Kalmadı.
Heaven gelebilir.
Ben yatıyorum beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Sarmal bomba.
Tamam o sizde ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Ah, gitti taret.
Alırsın. Ah be.
Buldum.
Arka var arka.
Yenildi.
Ya öl işte be. 130 reis. Arkanız var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel lan.
Pat.
Tuttu mu? Tutamadı. Vallahi tutamadı.
Bilmiyorum kanka ha.
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Alarm botu düştü.
Ha, gidememiş salak.
İyi savaş.
Bu ne abi? Bu nasıl bir şey ya? Ha? Bayağı oyun gitti şu an ya.